Yaygınlaştı ama gençlerin internet kafelere olan ilgisinde azalma yok. Evlerde internet denetimi kolay. Bu yüzden ailelerin içi rahat. Peki internet kafelerde bu denetim nasıl yapılacak? Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı konuya el attı. Çalışmaların detaylarını öğreneceğiz. Habertürk muhabiri Çimen Çetin soracak. Yanında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Aile ve Toplum Hizmetleri Genel Müdür Yardımcısı Ercan Dogan var. Sözü hemen sana bırakalım Çimen.
Okullar kapandı, öğrenciler tatile çıktı. Kimi deniz kenarında, kimi de tatilini internet kafelerde geçiriyor. Hemen Türkiye'de ne kadar internet kafe var, günde ne kadar kullanılıyor, bu soruların yanıtını alacağız ama sadece yanıtını alacağımız sorular bunlar olmayacak. Hemen konumuza dönelim. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Aile ve Toplum Hizmetleri Genel Müdür Yardımcısı Ercan Doğan'la birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Türkiye'de ne kadar internet kafe var, kaç kişi kullanıyor günde ortalama?
Evet, ülkemizde halen 22 bin internet kafe var ve bu kafelerden günde ortalama 4 ile 5 milyon insanımız faydalanıyor ama yaz dönemlerinde, tatil dönemlerinde bu sayı daha da artmakta. İnternet kafelerden daha çok çocuklar ve gençler faydalanıyor. İnternet kafelerden yine daha çok oyun oynama, sohbet etme ve ödev yapma amaçlı olarak internet kafeler kullanılıyor.
Çocuklar geldikleri zaman da genellikle oyunla vakitlerini kaybediyorlar, <clears throat> geçiriyorlar. 7-8 saat internet kafelerde oluyor. O oyunlardan hepsi elbette ki çok çok da masum değil. Bazıları zarar verebiliyor. Özellikle fiziksel ve psikolojik olarak etkiliyor. İşte bu noktada sanırım Aile Bakanlığı'nın diğer bakanlıklarla yaptığı çalışma devreye giriyor.
Evet.
O çalışmanın ayrıntıları nelerdir?
Evet, 2013 yılının Şubat ayında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı olarak bir çalışma başlattık. Bu çalışmayı tabii ki diğer ilgili kamu kurum kuruluşlarıyla birlikte yürütüyoruz. Özellikle bu alandaki STK'larla, internet kafe odalarıyla ortak çalışmalar yapıyoruz. Bununla ilgili olarak internet kafelerin çocuklarımızın ve gençlerimizin nitelikli zaman geçirdiği yerler haline getirilmesi ve önemlisi de dijital birer internet kafelerin birer dijital kültür merkezi haline getirilmesi için çalışıyoruz ve bir eylem planı hazırladık. Bu eylem planımız yaklaşık 20'den fazla planı, faaliyeti kapsıyor. Bununla ilgili olarak çalışmalarımıza başladık. İlgili kamu kurum kuruluşlarıyla ortak çalışıyoruz. İnternet kafe odalarımızla ortak çalışıyoruz. Ve bu hedefimizi en kısa sürede peyderpey hedeflerimizi gerçekleştirmeye başladık ve çalışıyoruz.
Şunu sorayım, sadece Aile Bakanlığı değil, diğer bakanlıklardan da yardım alıyorsunuz ama burada belki de altını çizmek gereken bir nokta var. O da internet kafelerden de büyük bir destek var anladığım kadarıyla. Hepsi bu konuda bakanlığın bu projesine destek veriyor.
Kesinlikle. Amacımız şu, amacımız internet kafelerin Gerçekten bu birer sosyalleşme dijital kültür alanı haline gelmesi, ailelerimizin çocuklarıyla rahat bir şekilde gelip zaman geçirebilecekleri aile dostu mekanlar haline gelmesini arzu ediyoruz ve çalışmalarımız da tamamen bu konsept üzerine kurulu.
Peki şunu sorayım, oyunlar oynanıyor ama yapacağınız çalışmalar, araştırmalar var bu nedenle. Yapılan araştırmalarda kaç yaş grubu çocuklar, kimlerle hangi oyunları oynuyor? Bunun için getireceğiniz düzenleme nasıl olacak? Araştırmaların özü nedir?
Evet, sanırım dijital oyunlarla ilgili sorunuz. Şu anda ülkemizde hangi oyunun hangi yaş grubu tarafından oynanması gerektiği ile ilgili bir düzenleme yok. Bizim Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesinde yer alan Türkiye Dijital Oyunlar Federasyonu ile ortaklaşa bir çalışma yapıyoruz. Dijital oyunlar sınıflandırılacak. Yani bir internet kafeye gelindiğinde hangi oyunun hangi yaş grubu tarafından oynandığı çok rahatlıkla görülebilecek ve ailelerimiz çok bu anlamda çok rahat tercih yapabilecekler. Böylelikle çocukların psikososyal gelişim üzerinde olumsuz etkisi olan oyunların zararları en aza indirilmiş olacak.
Yani dijital oyunlara bir yaş gruplaması mı gelecek, derecelendirme mi gelecek?
Evet, derecelendirme gelecek. Bu konuda malumunuz Amerika ve Avrupa'da zaten bu sistemler uzun yıllardır uygulanıyor. Biz de gelişmiş ülkelerdeki sistemlere benzer bir sistem kuracağız. Yine biz tamamen bizim ülkemize özgü bir sistem değil.
Yapılacak bu çalışmanın sonrasında araştırmalar ortaya çıkacak. İşte hangi çocuklar hangi oyunları oynuyorlar diye veriler olacak sanırım ellerinizde. O veriler doğrultusunda da bu projeler devam edecek. Çünkü anladığım kadarıyla 20-25 maddelik bir eylem planı bu.
Evet. Bizim bu eylem planı kapsamında yapmak istediğimiz, özellikle Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı olarak yapmak istediğimiz faaliyetlerin başında internet kafe işletme sahipleri ve sorumlu müdürlerinin eğitimleriyle ilgili. Çünkü bu talep internet kafe odalarımızdan geldi. İnternet kafe odalarımız özellikle ergen psikolojisi, internet kafelerde iletişim gibi konularda eğitim talepleri var. Bu talepleri biz de Aile Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı ile ortaklaşa bir faaliyet, bir eğitim planı düzenliyoruz. En kısa sürede bu eğitim faaliyetini düzenlemiş olacağız. Ve böylelikle internet kafelerimizi, kafe işletme sahiplerimizi ve sorumlu müdürlerimizi sertifikalandırmış olacağız.
Çok teşekkür ederim efendim yayınımıza katıldığınız için. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın çalışmasının ayrıntılarını Sayın Ercan Doğan'dan dinledik. Bundan sonra internet kafeler dijital bir kültür merkezi haline gelecek. Aileler çocuklarıyla birlikte internet kafelere artık daha rahat girebilecekler diyelim ve sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.